Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün birkaç müşterimiz, emlakçı müşterimiz için drone çekimlerine gittim. Birkaç tane köy dolaştım. Bugünkü köyümüz, size tanıtmak istediğim köyümüz, mahallemiz Kaş, Gökçeören, Mumuda. Mumuda Baldıras tarafı. Burası Mumuda. Yani burada olağanüstü bir yapılaşma var. Yolu daha yeni yeni asfalt yapıldı. Yıllardır toprak stabil yoldan gelinip gidiliyordu. Bu yolun sonu Sarıbelen Sidek tarafına çıkıyor. Şu yolun sonu. Burada öbek öbek yapılaşmalar var. İzne'den başlıyor. İzne, Mumuda, Baldıras böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi süper lüks villalar, apartlar, villalar, müstakil evler. Ya, ama manzara muhteşem, muazzam ötesi bir manzara var burada. Yani resmi durumunu bilemem ama burada olağanüstü bir yapılaşma var. Yer soranlar, arazi almak isteyenler buradan alsalar ileride yakın dönem olmasa da uzak dönem harika bir yatırım olabilir. Gördüğünüz gibi manzara, tepelerin başında harika evler, villalar, havuzlu. Biz de müşterilerimizin isteği doğrultusunda drone çekimleri, arazi çekimleri, villa çekimleri yapıyoruz. Eğer böyle bir işiniz varsa xclusiveteknik, Teknisyenarif sosyal medyadan aratabilirsiniz. Numaram 0535 211 81 83 ulaşabilirsiniz. Sizler için drone çekimleri, villa çekimleri, apart çekimleri yapıyoruz. Hayırlı günler. Mumuda.